Beş adımda Deneme Kulübü nedir? Öğrenciler için sağladığı faydalar. İlkokul, ortaokul ve lise deneme sınavları. Her sınıf düzeyinde müfredata uygun sorularla hazırlanan deneme sınavları yapıyoruz. sekizinci sınıf öğrencileri için liselere geçiş sınavı, on ikinci sınıf ve mezunlar için temel yeterlilik testi ve alan yeterlilik testi denemeleri düzenliyoruz. Gerçek sınav provası ile öğrencilerimizin sınav deneyimini gerçek sınav atmosferinde yaşamalarını sağlıyoruz. Detaylı analiz ve geri bildirimler ile her deneme sınavı sonrası öğrencilere performans analizi ve eksiklerini görmeleri için geri bildirim veriyoruz. Deneyimli eğitmen kadromuz ile öğrencilere rehberlik ve motivasyon desteği sunuyoruz. Bilge Arkadaş Deneme Kulübü olarak başarıya giden yolda öğrencilerimize rehberlik ediyor ve onlara en iyi şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Sınavlara hazırlık sürecini daha verimli ve etkili hale getirmek için yanınızdayız.